Selamun aleyküm, merhaba değerli motor severler. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz mobiletin arkadaşlar ön tekerini sökeceğiz arkadaşlar. Ee, kampanasına bakım yapacağız arkadaşlar. Kilometre dişlisini yağlayacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu görmüş olduğunuz mekanizmayı arkadaşlar bayağı bir bakım yapacağız arkadaşlar. Biraz da arkadaşlar ufak tefek kampanadan bahsedeceğiz arkadaşlar. Mesela bir kampananın ömrü ne kadardır? Ee, ne kadar iyi bir ayar yapılır? Onlardan bahsedeceğiz. Haydi arkadaşlar laf uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gereken malzemeler. Bir adet arkadaşlar kurbağacık. Bir adet de arkadaşlar çekiç. Bir adet de pense. Bir adet de arkadaşlar hop olmazsa olmazımız arkadaşlar V D kırk. Bütün paslı cıvataların, bütün paslı vidaların içinden geçen, içini deşen arkadaşlar o formül işte V D kırk arkadaşlar. Ee, malzemelerimiz arkadaşlar bu kadar. Bir de arkadaşlar bakın, teker arkadaşlar boşa çıksın diye buraya arkadaşlar ben takoz koydum. Siz de motorun altına takoz koyarak motor arkadaşlar üstü alın. Yani bu teker boşta olsun. Haydi laf uzatmadan sökelim. Arkadaşlar bakın, bu görmüş olduğunuz yerde arkadaşlar fren halatı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın fren halatı var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu fren halatını ilk başta arkadaşlar söküyoruz. Pense yardımıyla arkadaşlar bu görmüş olduğunuz cıvatayı, ayar cıvatasını arkadaşlar şu şekilde gevşetiyoruz arkadaşlar. Evet. Sonra arkadaşlar bakın kendimize çekiyoruz arkadaşlar. Kendimize çekiyoruz arkadaşlar halatı ve cıvatayı, ayar cıvatasını daha çok gevşetiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kolu arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz kolu şu şekilde arkadaşlar çekiyoruz. Ve arkadaşlar evet. Görünüyor mu? Bakın arkadaşlar şimdi e, fren halatını arkadaşlar çıkarttım. Fren teli artık çıkarttık. Sonra da arkadaşlar kampana arkadaşlar oynamasın diye kampana tutucuyu arkadaşlar burada bir tane tel var. Bu teli arkadaşlar çektim gördüğünüz gibi. Bunu arkadaşlar şöyle dışarı alacağım birazdan. Şimdi arkadaşlar burada kampana tutucunun arkadaşlar buradaki arkadaşlar civatası var. Bu civatayı arkadaşlar gevşetiyoruz. Şu şekilde. Evet şimdi arkadaşlar bakın civatayı arkadaşlar söktüm kampana tutucunun. Ondan sonra arkadaşlar gevşettim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde arkadaşlar çekiyoruz. Bunu arkadaşlar yana alıyoruz ki bu şekilde arkadaşlar yana aldık ve arkadaşlar artık boşta. Evet şimdi arkadaşlar bakın e, bu civata arkadaşlar milin civatası çok paslı arkadaşlar. Bizi bayağı bir arkadaşlar zorlayacağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar olmazsa olmazımız V D kırk arkadaşlar şuraya sıkıyorum. Evet arkadaşlar şimdi V D kırkımı da sıktığıma göre kurbağacığımı aldım arkadaşlar. Kurbağacık yardımıyla kurbağacığımı ayarlıyorum arkadaşlar şöyle. Ayarladım arkadaşlar, şimdi söküyorum. Evet.
Evet arkadaşlar bakın cıvatamızı söktüm arkadaşlar. Evet, ondan sonra arkadaşlar çekiç yardımıyla arkadaşlar bu görmüş olduğunuz mili arkadaşlar şimdi tıklayacağım. Vuracağım. Şimdi arkadaşlar mili arkadaşlar şimdi çekeceğim. Teker arkadaşlar tuttum. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar milimizi çıkarttık arkadaşlar. Şimdi teker arkadaşlar aşağıya düştü. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar ee, şey. Bir dakika. Evet şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz siyah şey arkadaşlar ne diye soracak olursanız arkadaşlar bu kilometre sayacı. Yani arkadaşlar yani arkadaşlar bakın bu ibre arkadaşlar hem yükseliyor hem de arkadaşlar kilometre çoğalıyor. Bu sayacı mekanizmasında arkadaşlar şöyle bir sistem var. Bakın çekiyorum ve arkadaşlar geldi, gördünüz mü? Bakın. Bayağı arkadaşlar pas içinde. Bayağı pislenmiş, odaklasın be. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi hep burada arkadaşlar taş taşmış, sertleşmiş, hep pislenmiş. Bu arkadaşlar şimdi burada iki tane bakın kanal var arkadaşlar. Bu kanal arkadaşlar bu görmüş olduğunuz şuradaki e, çizgileri oturtuyorsunuz. Oraya takıyorsunuz, haberiniz olsun. Onlara oturtturmazsanız arkadaşlar takılmaz. Buradaki arkadaşlar su e, kanal arkadaşlar ta buraya doğru oturacak. Evet şimdi arkadaşlar tekerimizi arkadaşlar söktük. Bu şekilde arkadaşlar tekerimizi çıkarttık ve hop hey cumalakko, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın kampananın arkadaşlar hali bu arkadaşlar, bakın hep balatalar arkadaşlar hep taşlaşmış, hep yağ içinde gördüğünüz gibi. Bu yüzden de arkadaşlar fren tutmuyor yani. Frene basıyorsunuz basıyorsunuz ama arkadaşlar çalışmıyor. İşte arkadaşlar bu yüzden bakın gördüğünüz gibi hep yaşlaşmış, hep sertleşmiş. Bu şekilde de arkadaşlar tekerimiz. Evet. Arkadaşlar şimdi bakın burada arkadaşlar kilometre arkadaşlar sayacımız var bakın. Şimdi arkadaşlar mekanizmayı zaten ben e, ara video olarak gösterdim. Bu şimdi arkadaşlar buraya kanal var arkadaşlar tekerde. Bu arkadaşlar böyle dön, döndüğü zaman bakın hız yapıyor. Yani e, şey ibreyi oynatıyor arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın bayağı pislenmiş zaten. Gördüğünüz gibi şimdi bunu temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın arkadaşlar kampanayı da arkadaşlar temizleyeceğiz. Hep arkadaşlar balatalar arkadaşlar hep yağ olmuş, pislenmiş, hep kireçlenmiş. Şimdi arkadaşlar balata sprey yardımıyla arkadaşlar balata sprey yardımıyla şöyle arkasını temizleyelim. Arkadaşlar bakın akan pisliği arkadaşlar iyi görün. Bakın arkadaşlar akan pislik zaten. Yani çok pis. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir arkadaşlar pis yani. Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Ee, bu ee, hep buralarda arkadaşlar temizleyeceğim bu yuvayı. Sonra gösterelim. Şöyle hep hep temizledim. Bakın arkadaşlar tertemiz oldu. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar bakın. Elimde arkadaşlar Akspress sargıç var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ee, ince fırça var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bunlar ile arkadaşlar daha çok detay gireceğiz. Akspress sargıcımızı arkadaşlar sıkıyoruz. Evet sıktık. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar temizliyoruz. Evet arkadaşlar bakın. Tertemiz temizledim arkadaşlar. Gerçekten de pırıl pırıl oldu arkadaşlar içi. Zaten arkadaşlar en en önemlisi arkadaşlar içi. Bu kısımlar arkadaşlar. Balatanın olduğu kısımlar. Şimdi arkadaşlar temizlediğinize göre arkadaşlar şimdi elimize arkadaşlar bir adet V D kırkımızı aldık. Ve arkadaşlar su eklem yerlerini görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar şimdi bu balatanın arkadaşlar birleştiği kısımlar arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Bakın. Bu oynadığı kısımlar arkadaşlar su eklem yerleri, su oynak kısımlar arkadaşlar. Şimdi V D kırk ile arkadaşlar yağlama yapacağız. Şu şekilde. Şöyle aralar arkadaşlar sıkıyoruz V D kırkı.
Bir de arkadaşlar şuralara. Arkadaşlar kesinlikle su bölgelere veya su balatanın bölgelerine arkadaşlar kesinlikle sıkmıyorsunuz. Sadece arkadaşlar şurası. Sadece bu burası arkadaşlar. Sadece arkadaşlar oralara, su gösterdiğim yerlere sıkıyorsunuz. Tamamdır, evet. Ondan sonra sonra bir de silersiniz arkadaşlar. Tamamdır. Tertemiz oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar şimdi takacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın kampanayı aldım arkadaşlar. Ve kampananın yuvasını arkadaşlar şu şekilde oturtturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar duruyor. Gözüküyor mu? Bu şekilde arkadaşlar duruyor. Ondan sonra arkadaşlar şöyle ilerletiyoruz. Lastiği yuvasına içine sokuyoruz. Bu şekilde. Evet şimdi arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada ee, bakın. Kilometrenin arkadaşlar bu şekilde burada arkadaşlar sayacı var gördüğünüz gibi. E, kilometrenin sayacı arkadaşlar şimdi takacağız. E, soracaksın arkadaşlar burada bir tane kağıt gibi bir şey vardı. Ben o burada arkadaşlar bir tane kağıt gibi bir şey vardı. Onu ben arkadaşlar çıkardım. O koruma kağıdı, onu çıkarttım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde takacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. Sunun yuvasına şu şekilde. Bir dakika. Burada arkadaşlar bakın tırnak var. Bu tırnağın içine oturtacaksınız arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın iki tane tırnak var. Bir, iki. Bu tırnaklara göre otur, oturtacaksınız arkadaşlar. Yanlış oturtturmayın. Yoksa arkadaşlar takılmaz, haberiniz olsun. Şu şekilde bir. Evet bakın arkadaşlar ben oturtturdum. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar ben şu şekilde arkadaşlar oturtturdum. Oluyor bu şekilde. Çektiğiniz zaman da geliyor. Aha bu şekilde arkadaşlar. Bu kanallar su kanalları oturacak arkadaşlar. Su delikleri oturacak. Onu ayarlayın arkadaşlar. Aha ben şöyle ayarladım ve tamamdır. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar burada saplamamız var. Şimdi arkadaşlar bu saplama kolay geçsin, rahat geçsin diye arkadaşlar burada bir tane bakın gres yağımız var. Bu gres yağını arkadaşlar şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Ve saplamaya yani milimize arkadaşlar bunu sürüyoruz. Hem arkadaşlar paslanmayı ve arkadaşlar kireçlenmeyi önlüyor. Bir de arkadaşlar rahat geçiyor. Bu şekilde arkadaşlar bunu yağlayın. Tamamdır. Evet bu şekilde arkadaşlar bunu yağlıyorsunuz ve evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar bakın şimdi oturtturacağız arkadaşlar yavaş yavaş. Dediğim gibi arkadaşlar kilometre sayacını arkadaşlar oturtturuyoruz o ilk önce. Ondan sonra arkadaşlar şöyle ben bacağım ile kaldırmaya çalışacağım. İnşallah bismillah. Ondan sonra arkadaşlar saplamayı takacağım. Bu şekilde arkadaşlar duracak.
Evet. Çekiç yardımıyla arkadaşlar arkadan tıklatacağız. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Saplanma mil geldi arkadaşlar, arkadan vurdum. Sonuna kadar getirttirdim. Evet, bu şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar ilk önce onu yaptıktan sonra arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar bakın somunumuzu arkadaşlar sıkıyoruz. Milimizin somununu arkadaşlar şu şekilde sıkıyoruz. Evet arkadaşlar bayağı bir sıktık. Kurbağacık ile de şöyle ayarlayalım. Heh. Evet, tamamdır arkadaşlar bu, bu işlem. Evet, şimdi arkadaşlar kampanamızı arkadaşlar şu şekilde arkadaşlar döndürüyoruz. Ve arkadaşlar kampana tutucuyu arkadaşlar taktık. Ondan sonra burada bakın kampana tutucuyu arkadaşlar sabitlemek için burada bir tane tel var. Gördüğünüz gibi. Bu tel arkadaşlar şimdi buraya geçireceğiz. Evet bakın. Pimi arkadaşlar geçiriyorum pimi. Evet arkadaşlar bakın tık diye ses geldi ve arkadaşlar pim geçti. Sapasağlam oldu arkadaşlar, hiç oynama falan yok arkadaşlar. Şimdi ondan sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar sıkacağız arkadaşlar. Evet şu şekilde. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar bakın. Sapasağlam oldu arkadaşlar. Telimize geçirdik. Şimdi arkadaşlar en son işlem olarak arkadaşlar şöyle bakalım. En son işlem arkadaşlar şöyle kameraya bakın. Ayarladım. En son işlem arkadaşlar son olarak da arkadaşlar şimdi şunu arkadaşlar şöyle geçiriyoruz bunu. Bunu arkadaşlar bakın bu şekilde arkadaşlar geçirdik. Ayarını da arkadaşlar en düşüğe koyun. Ortalama yapın yani. Onu zaten ayarlarsınız. O kolay iş arkadaşlar bayağı bir. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar dediğim gibi tekrar arkadaşlar bunu böyle çekiyoruz. Çekiyoruz. Bir dakika. Ayar arkadaşlar bayağı bir düşürelim.
Şöyle ki kolaylıkla olsun. Evet arkadaşlar bakın sıktık. Şimdi şöyle arkadaşlar bıraktık ve arkadaşlar oldu, gördüğünüz gibi bakın. Şuradan tak diye ses geldi arkadaşlar. Oldu yani. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın. Ondan sonra arkadaşlar bakın artık arkadaşlar işliyor gördüğünüz gibi. Bakın. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar ayarımızı da arkadaşlar yapıyoruz şu şekilde. Bakalım bir. Biraz daha arkadaşlar sıkalım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Diye arkadaşlar duruyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bakın tekerimizi döndürüyoruz. Ve frene bastığımız anda arkadaşlar bakın duruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde arkadaşlar yaptık artık.
Evet arkadaşlar.
İşlemimizi arkadaşlar bitirdik arkadaşlar. Onayladık arkadaşlar. Tertemiz oldu arkadaşlar. Ee, kilometremiz de arkadaşlar çalışıyor. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim arkadaşlar sizlere. Videomuzu arkadaşlar beğenip kanala abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, öbür videoda arkadaşlar görüşmek üzere.